Selam dostlar, şu anda iki yaşlı ağaçların budamasını göstereyim tekrar. Şimdi burada tepe kesimini buradan yapmıştık. Bugün ne, ne hangi tarihteyiz? yirmi sekiz Mayıs. Mayıs'ın yirmi sekizindeyiz. Artık e, lideri yalnız bırakmak için bir şeyler yapmamız lazım. Şöyle lidere bakıyoruz. Hangisi en düzgün lider olacak vasıfta? Şu. Liderin altındaki iki veya üç tane dalı kesiyoruz. Şimdi iki tane dalı kestiğimiz zaman şöyle bakacağız. Şuradaki dal lidere rakip olur mu şunları aldıktan sonra? Eğer olmaz diyorsak iki taneyle bırakacağız. Eğer olur diyorsak onu da alacağız. Bunları aldıktan sonra meyveleri toplayacağız. Patron görmesin bunları. Her birinde üç, iki daha beş. Mustafa abi de onu koklayacak şimdi, biliyorum.
Reçeli mi yapacağım hocam?
Reçeli daha olmamış reçeli. Bakın burada ufak bir ayrıntı yine göstereyim. Meyve döllenmiş. Şu yanaklar eğer kararmışsa döllenmiştir. Yumuşak değilse döllenmiştir. Yumuşaksa döllenememiş demektir. Bakın şurada bir tanesi de daha döllenmemiş. Onu da göstereyim. Bakın yanaklar, gerçi buna da toz, toz almış ama daha toz almış, evet. Şu daha taze olduğu zaman o zaman döllenmemiş sayılıyor. Biz bunları kopartıyoruz. Çünkü güzel sürgün almak istiyoruz. Eğer şurada çok sık görecek olursak arada seyretme yapabiliriz. Şunu mesela seyrettik. Çıkmamış bir yer varsa şunun daha güçlü çıkmasını istiyorsak da ona bir çentik atıyoruz hemen. Bu taraftan güzel bir dal istiyorum. Onun için şöyle bir çentik atıyorum. Gözün yarım santim üstünden bir milimlik içerideki odun çıkana kadar bir kesik atıyoruz. Şimdi evet, buradaki de teke düşürülmüş. Onda sorun yok. O iki yerden bağlanacak. Şöyle gidelim. Burada işte kazığın en kötü tarafı, kazığa gelen tarafta göz ölüyor. Şimdi bunda ne yaptık? Lider şu. Liderin altından bakın bir tane aldım bıraktım. Niye? Şu zaten ufak, lidere rakip olmaz. Şu da herhalde gelmez diye bekliyorum. Eğer gelecek olursa daha sonra şu lidere rakip olanın altındakini de alacağız. Evet. Şöyle örnek olabilecek ağaçları göstermeye çalışıyorum size.
Evet, çok güzel bir örnek. Şurada bakın, şu sürgün gözden çıkmış, altındaki düğme gözden veya nokta gözden çıkmış bir sürgün var. Onu alıyoruz. Şimdi bu ağaçta seyretme yapmaya lüzum var mı? Hayır. Daha Mayıs'ın sonundayken bu kadar güçlü bir e, yapı bu ağacı rahatlıkla besler. O yüzden dallara karışmıyoruz. Bakın burada tekrar bir şey daha var. Onu göstereceğim. Tolgacığım yakından çeker misin? Bakın püskül erkek çiçek gelmiş, dalda yapışık kalmış. Ve rüzgarda bunun içerisinde hala şey vardır. Sarı toz vardır. O döllenmeye devam eder. Yani bu şekilde şeyler yere düşer. Yerden de rüzgarla kalkar. Yine dölleme yapabilir. O yüzden döllenme konusunda çok bir e, sıkıntımız olmaz Allah'ın izniyle. Yani bunda şurası artık gövdeye geldiği için, yoksa şuradan da bir dal alabilsek iyiydi. Yine de bir deneyelim. Belki kurtarır. Bıçağınız yanınızda olsun. Bunu yapın. Buraya ciberalik asit çözeltisi. Ciberalik asit çözeltisi sıkarsanız daha garanti olur. Evet, şöyle. Yaptığımız işlem çok basit. İki tane alıyoruz. Üçüncüyü de duruma göre bakacağız. Ondan sonra da buralarda göz çıkartma. Mesela bu tarafta göz istiyoruz. Yani şuradan bir tane gelse iyi olur. Bu kazıkları çok uzun yapmamak lazım o yüzden. Ben normalde iki metrelik kazık istiyorum. bir buçuk metrede bitsin istiyorum. Bunlar biraz uzun olmuş. Yani iki metrelik kazık alır da yarım metresini toprağa gömersek bir buçuk metrelik kalır. O da şuralarda kalır. En azından e, oradan yukarıdaki dallara zarar vermez. O yüzden uzun kazığı sevmiyorum. Yani ağaç da kurtarabileceği için arada seyretme yapmıyorum. Ama eğer ağacın besleyemeyeceğini düşünürsek arada seyretme yapılır. Yani kıyamadım yukarıdakini kesmeye. Lidere rakip olursa şunu da keseceğiz. Bu arada bu yeni dikildiydi herhalde.
Evet, canlı patlatacak. Bunların altından çıkacak şeyleri kesinlikle ta dibinden kopartın ki aşağıdan yöre çıkmasın. Yöre çıkarsa üst tarafı patlatmaz. Farklı bir şey denk gelecek mi diye bakıyorum. Evet, yaptığımız işlem hep aynı. Bakın burada liderin yanından tekrar çıkan birisi vardı. Onu aldım. Yine altındakini aldım. Bunun altındakilerin rekabet etme durumu yok. Yatay çıkmış zaten. Öyle olunca burası yeter. Yalnız biraz sanki yoğun geldi. Aradan bir iki seyretme yapmak istiyorum. Onu aldım. O, o tarafa gitmiş. Bu bu tarafa gelmiş. Çok güzel bir ahenk var. Besleyeceği için de çok şey yapmıyorum. Şunu aldım. Yeter. Gerisini besler beş altı tane. Bunlardan seneye budarken birkaç tanesini büyütürüz. Birkaç tanesi küçük kalır. Demincek döllenmemiş şeyi arıyordum. Muhtemelen şu. Bakın. Daha yanakları tüylü tüylü. Burası siyahlanmaya başlar döllendiği zaman. Daha daha körpesi yok herhalde. En körpesi oydu. Bu sene iklim dengesizliğinden bazıları büyükken bazıları daha yeni e, meyve açtı. Soğuklamayı tam alamadı bu sene kışın. Yeterli soğuk olmadı. Baharda da bir sıcak bir soğuk, o dengesizliği yaşadı cevizler. Bazı bölgelerde bundan dolayı döllenme sorunları falan da yaşadı. İnşallah bizim burada böyle bir sorun yaşamayacağız. Evet. Bir tane lideri farklı seçecek bir pozisyon aradım ama hala göremedim. Öyle bir şey denk gelse göstereceğim size. Bakın burada ikiz yapmış hemen. İkiz yapmış. Biz bunun bir tanesini alacağız. Şurada meyve de var. Meyveli ikiz yapmış. Ben şunu alırsam oradan düz çıkacak. Evet, çok güçlü geliyor. Kökler çok güzel beslenmişti bunların. Bu sürüp gidecek.
Evet, genelde lideri kestiğimiz yerden yapmış. Bu güzel. Eğer şu lider yamuk olsaydı şunu lider bırakmak için şu şekilde kesim yapacaktık. Onu göstermeye çalıştım ama hiç bulamadım. Yani şu yamuk olsaydı, güçsüz olsaydı, şu daha güçlü olsaydı bu sefer buradan kesecektik. Şunu lider bırakacaktık. Ama şu anda lider yine tepedeki. Öyle olunca altından iki tane veya üç taneyi alıyoruz. Lideri yukarı doğru gitmesini sağlıyoruz. İçinde seyretmemizi gerektirecek bir pozisyon var mı? Daha bu Mayıs'ta bu kadar sürmüşse öyle bir şeye ihtiyacımız yok demektir. Evet dostlar, bugün de bu kadar. Görüşmek üzere.